Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere pk xd oyununda çok eğlenceli bir bug göstereceğim arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce sizlere bu videomuzda bir çekiliş duyurum olacak arkadaşlar. Bu çekilişimiz ile beraber 3 arkadaşımıza arkadaşlık isteği göndereceğim. Çekilişimize katılmak için yapmanız gerekenler bu videomuzu sonuna kadar izlemek, bu videomuzu beğenmek ve en önemlisi de sizi arkadaşlığa ekleyebilmem için yorumlar kısmına oyundaki isminizi ve oyun numaranızı bırakmak arkadaşlar. Bu arada bu videomuzu beğenmeyen arkadaşlar maalesef ki çekilişimize katılamayacaktır. O yüzden videomuzu beğendiğinizden emin olun. Hadi gelin şimdi bugumuzun yapımı ile birlikte videomuza başlayalım. Bugumuzun yapımını gerçekleştirebilmek için öncelikle oyunumuzun ana alanına ışınlanıyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hızlı bir şekilde oyunumuzun ana alanına geldim. Şimdi ise arkamda görmüş olduğunuz pembe deniz kabuğumuzun üzerine atlıyorum. Şimdi ise telefonuma tıklıyorum. Şimdi ise kamera butonumuz ile birlikte deniz kabuğumuza aynı anda tıklayacağız arkadaşlar. Bunların ikisine de aynı anda tıklamanız çok önemli. Hadi gelin bugumuzun yapımına başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar iki seçeneğimize de aynı anda tıkladım ve karakterim oturdu. Şimdi ise ekranda görmüş olduğunuz emojiler sekmesine tıklıyorum ve yine ekranda görmüş olduğunuz bu emojimizi alıyorum. Emojimizi aldıktan sonra sizlerin de görmüş olduğu gibi karakterim ayağa kalktı. Şimdi ise sayfamı kapatıyorum arkadaşlar. Sayfamızı kapattıktan sonra evimizin önüne ışınlanıyorum. Görmüş olduğunuz gibi evimizin önüne ışınlandım. Fakat karakterim hareket etmiyor arkadaşlar. Şimdi ise tekrardan telefonuma tıklıyorum ve kameramı açıyorum. Kameramızı açtıktan sonra sağa veya sola doğru sürüklüyorum. Ve bu şekildeyken kameramızdan tekrardan çıkış yapıyorum. Ve şimdi ise arkadaşlar yürüyorum. Görmüş olduğunuz gibi karakterim yan bir şekilde yürüyor. Bunu daha da ilginç bir hale getirebilmek için tekrardan telefonuma tıklıyorum ve kameramı açıyorum. Tekrardan kameramızı açtıktan sonra yine sağa veya sola doğru sürüklüyoruz ve kameramızdan çıkış yapıyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, kameramızdan tekrar çıkış yaptım. Karakterim iyicene garip bir biçimde hareket ediyor arkadaşlar. Sizler de bu bugumuz sayesinde arkadaşlarınıza ilginç şakalar yapabilirsiniz. Ve unutmadan tekrardan kameramızı açıyorum ve bu şekildeyken resmimizi çekiyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük de bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzun başında bahsetmiş olduğum çekilişimize katılmayı unutmayın. Ve bu arada kanalımızdaki altın ve elmas verdiğimiz çekilişlerimiz hala devam etmekte. Ekranda görmüş olduğunuz videolarımızdan o çekilişlerimize de katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.